Merhaba çocuklar. Birinci sınıf Görsel Sanatlar dersinde figür ve mekan ilişkisiyle ilgili bir kazanımımız var. Şimdi size bu kazanımla ilgili bir resim yaptıracağım. Hazır mıyız? Mekan olarak bir igloo yapacağız. İgloo ne biliyor musunuz çocuklar? Hani şu buzdan evler var ya, onlar içinde Eskimolar yaşıyor kutuplarda. Duydunuz mu hiç? Beraber önce şöyle ilk bir çizgi çiziyorum. Sonra içinden şöyle bir çizgi daha çiziyorum. Bir dağ gibi düşünün. Evet, şimdi bunları birleştirelim burasından. Benim mekanım bir kutup gibi düşünebilirsiniz. Sonra şuradan şöyle eğik bir çizgi geçiyorum. Sonra bu çizgimi buradan hop buraya birleştirdim. Şu içine de şöyle bir daha çizdim. Şunların ikisini aynı boy yapayım şöyle. Evet, burası benim iglomun giriş kapısı çocuklar. Evet, şimdi şunları birleştiriyorum. Şuradan da şöyle derinlik katmak için içeri doğru çizdim. Bu kapı neden bu kadar küçükmüş biliyor musunuz çocuklar? Orada kutup ayıları varmış. Kutup ayıları buradan içeriye giremesin diye. İnsanlar da bu iglodaki evlere eğilerek böyle emekleyerek gidiyorlarmış. Şimdi ne yapacağım? Evimin şöyle buz kütlelerini yapacağım. Buz kütlelerini üst üste üst üste koyarak yapıyorlarmış bu evlere. Sonradan şuradaki şöyle buz kütleleri için şöyle koyalım. Hepsine şöyle çizgiler çiziyorum bu tarafa doğru da. Şimdi şöyle araları da çiziyorum. Şöyle buz kütleleri üst üste gelmesin. Şöyle belli olsun. Bu şekilde buz kütlemi tamamladım. Şimdi bu kapıdaki buz kütlelerini koyalım. Üst üste getirmemeye çalışıyoruz sadece. Biliyor musunuz bu buzlar eridikçe bu ev daha da sağlamlaşıyormuş. İçine girip içinde ateş yakıyorlar ısınmak için. O yaktıkları ateş evleri daha da sağlam hale getiriyormuş. Şuranın içine de bir buz kütlesi koyayım şöyle. Evet, artık evimize buradan böyle girebiliriz. Burası benim mekanım çocuklar. Şöyle bir derinlik katmak amacıyla şöyle yaparım. Belki ileride buz dağları vardır.
Değil mi? Burası böyle bir denizdir belki şurası. İşte benim mekanım hazır. Mesela bir park çizseydim park benim mekanım olacaktı. Yere mekan diyoruz, tamam mı çocuklar, çizdiğimiz yere. Şimdi bir mekan ve figür dedik. Bir de figür yapına ne yapalım figür olarak? Penguen yapalım mı? Evet, şuraya da bir penguen çizelim hadi. Önce şöyle penguenimizin başını çiziyorum. Sonra bu penguen yan dönmüş olsun. Şöyle de gövdesini çizdim. Şöyle onun sırtı burası. Sonra şuradan şöyle eğik ve bu kuyruğa doğru gidecek şekilde şöyle eğik bir çizgi daha çizdim. Şimdi buna bir karın çizelim mi çocuklar? Hop, işte penguenimin karnı. Bu senin resmin. Nasıl çizersen öyle olur. İlla birebir aynısı olacak diye bir şey yok. Şimdi gözlerini çiziyorum. Ve buna bir de gaga yapalım şöyle. Aa, neyi eksik? Tabii ki ayakları eksik. Şöyle adım atıyormuş gibi de olabilir çocuklar. Ve bu böyle havada durmasın. Şurada bir buz kütlesi varmış. Onun üzerinde duruyormuş. Tamam mı çocuklar? Eğer benim mekanım park olsaydı figür olarak da mesela salıncakta sallanan çocuklar çizebilirdim. Penguenimin şöyle sırt kısmını siyaha boyayayım. Ayaklarını ve gagasını da turuncuya boyamak istiyorum. İşte karnı da beyaz kaldı. Evet, demiştim ya çocuklar, herkesin resmi farklı olabilir. Bu sadece bir örnek. Şimdi biz bu resmi benim öğrencilerimle yaptık. Onların resmine bakmak ister misin?